Ethem Yetişkin! Çok tebrikler Ethem Bey. Bu kupayı fazlasıyla hak ettiniz Ethem Bey. Çok tebrikler. Belki trafiğimizi biraz daha yüksek ses alkış lazım arkadaşlar. Evet. Kocaman alkış.
Uğraştın, emeklerin karşılığını aldın. Başarılarının devamını diliyorum ama bu süreçte en önemlisi inandın ve biz de sana inandık. Annemin demek istedikleri varmış.
Ben babacığım, başarılı babacığım, canım babacığım, başarılı babacığım.
Seni çok seviyoruz.
Ben yakın mikrofonla daha yeni alıştım. Bu mikrofona fazla alışkın değilim. Kusura bakmayın, heyecanlıyım. Öncelikle her zaman arkamda duran değerli eşime, daha sonrasında başarılı çalışkanlığımı örnek aldığım Sevcan İlci'ye, saygılı sevgili brokerıma çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu ekipte bulunmaktan da çok gururluyum. Teşekkür ederim.